5 Mart 2013 Salı gününden hepinize günaydın Medya Time ekranlarından. Ada Postası gazetesiyle gündemi yorumlamaya başlıyoruz. Demiryolu Silbaş'tan AK Parti Milletvekili Hasan Ali Çelik, Karasu Demiryolu hattının Söğütlü'den sonra kalan bölümünün yeniden projelendirileceğini ifade etti ve 2014 sonunda faaliyete geçmesini beklediklerini dile getirdi. Özel idare iş makineleri kiralanacak. Plan ve Bütçe Komisyonu'nun hazırladığı ücret raporunu onaylayan Meclis, İl Özel İdaresi Parkı'nda bulunan iş makinelerinin kullanılmadıklarının dönemlerde kiraya verilmesini onayladı. Üçüncü sayfa haberiyle devam ediyoruz. Suya muhtacı memur bey. Serdivan'da bir kişi kaçak su kullanırken yakalandı. Kendisini yakalayan ekiplere şüpheli. Ne yapayım, suya ihtiyacım vardı ve ben de kullandım diye kendini haklı duruma çıkarmaya çalıştı. Bu kez enselendiler. Akyazı Yunus Emre Mahallesi'nde iki ayrı eve girdikleri tespit edilen hırsız zanlıları çaldıkları eşyalarla yakalanarak gözaltına alındılar. Mekanın cennet olsun Gazim. Kore Savaşı'nda ikinci kafile olarak katılan Sakaryalı Kore gazisi Mesut Cemil Akçam 83 yaşında hayatını kaybetti. Gazi Akçam için Sapanca'da askeri tören düzenlendi. Yeni fahri müfettişler geliyor. Emniyet Genel Müdürlüğü açıkladı. Sakarya için 137 fahri müfettişi daha alacak ve yeni alınan fahri müfettişler için beraber ildeki müfettiş sayısının 400 olacağı hedefleniyor. Kuryeye mücür dayağı var. Adapazarı'nda yine bir karıştı ve bir kişi yediği dayak sonrasında soluğu polis merkezinde aldı. Polis olayla ilgili soruşturmaları başlattı. Hayvan sevgisi hayata döndürdü. Akyazı'da kızıyla yaşayan ayakları felçli 98 yaşındaki bir kadın küçük bir köpek sayesinde yeniden yürümeye başladı. Okullar için fidan seferberliği başlatıldı. Sakarya Orman Fidanlık Müdürlüğü, Hendek Orman Fidanlık Şefliği tarafından Karasu ve Geyve İşletme Müdürlüklerine Okullar Hayat Olsun projesi kapsamında fidan seferberliği başlattı. Müsteşar Akça HES'i inceledi. Orman ve Su İşleri Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Lütfi Akça ve Su Yönetim Genel Müdürü Profesör Doktor Cumalı Kınacı, SASKİ Genel Müdürü Rüstem Keleş'in misafiri olarak Sakarya'ya geldi. SASKİ tarafından yaptırılan HES'i inceleyen Müsteşar Lütfi Akça, santralin verimli bir proje olduğunu da ifade etti. İl Genel Meclisi toplandı. İl Genel Meclisi Mart ayı toplantısı Oktay Yıldırım Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Meclis salonunda gerçekleştirilen toplantıda önergeler, ihtisas komisyonu çalışanları ve valilikten konular masaya yatırıldı.
Diğer haberimize devam ediyoruz. CHP'den Pamukova çıkartması. CHP İl Başkanı Ecevit Keleş, İlçe Başkanı Nail Türkmen, İl Kadın Kolları Başkanı Füsun Çetin, İlçe Kadın Kolları Başkanları, il ilçe yöneticileri ve çok sayıda partili Pamukova'da esnafları tek tek ziyaret ederek sorunlarını dinledi ve sorunlara CHP olarak çözüm bulacaklarını dile getirdi. Polis evi misafirlerini bekliyor. Sapanca ilçesinde göl kıyısında bulunan polis evi sosyal tesisleri nezih ortamda konuklarını ağırlamaya devam ediyorlar ve cemiyet ve toplantılar içinde misafirlerini bekliyorlar. Serdivan AVM'de Söğütlü Halk Eğitimi Rüzgarı var. Söğütlü Belediyesi ile Söğütlü Halk Eğitimi Merkezi İşbirliği'nce Serdivan Eğitim Merkezi AVM'de hafta sonu düzenlenen Halk Eğitim Sergisi ile büyük bir ilgi gördü. Bizim Sakarya Gazetesi ile devam ediyoruz. Dişli her türlü cevabı veririz dedi. Sangarius ihalesinin iptalinin gündeme getirildiği Adapazarı Belediyesi meclis toplantısında konuşan Başkan Dişli, her türlü cevabı verebiliriz, yeter ki samimi olsunlar. İzlenecek yollar var, elimizden geleni yapıyoruz, yürütmeyi durduramayız dedi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Yaşlı adam kavgada öldü. Akyazı'ya bağlı Dokurcun Dedeler Köyü'nde Fazlı Bey ile tartıştığı esnada Mustafa Fazlıoğlu bir anda fenalaşarak yere yığıldı. Olay yerinde hayatını kaybeden Fazlıoğlu kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Korna çaldı, dayak yedi. Adapazarı'nda meydana gelen olayda trafikte aracıyla seyreden RK sıkışmış trafikte önündeki araca korna çaldı ve önündeki araçta bulunan 6 kişiden darp yedi. Polise başvurdu. Polis olayla ilgili soruşturmayı başlattı. Çiftçilere mazot ve gübre desteği var. Çiftçi kayıt sistemine dahil olan çiftçilere mazot ve gübre desteklenmeleri ödeniyor. Taraklı merkez ve köylerde çiftçi kayıt sistemine dahil çiftçilere mazot ve gübre desteği sağlanmaya devam ediyor. Diğer haberimize devam ediyoruz. AKP'nin kalbi Hendek'te attı. Yapılan konuşmalarda genelde hükümetle, yerelde, belediyelerle büyük hizmetleri imza attığı belirtilerek vatandaşa hizmet vermeye devam mesajı verdi. Tehlikeli atıklara anında müdahale var. Erenler Güney Mobilyacılar sitesinde tehlikeli atık ihbarı alan Büyükşehir Belediyesi Çevre ve Koruma Kontrol Dairesi olay yerine giderek bölgeyi kontrol altına aldı.
Hayvan dostlarından örnek davranış var. Veterinerler kontrol etti. Gönüllü hayvanseverler CHP Milletvekili Engin Özkoç, sokak hayvanlarını besleme sırasında gönüllü hayvanseverlerle görüşerek hayvanseverlerin isteklerini ve sokak hayvanlarının durumları ile ilgili paylaşımları dinledi. Almanya'dan döndüler. Adapazarı Kız Meslek Lisesi ortaklığı ile görevli Kız Meslek Lisesi öğretmenleri Sevda Aslan, Birol Şen, Gökhan Özmen ile 20 öğrenci Almanya'dan dönüş yaptı. Söğütlü Halk Eğitim Sergisi beğeni kazandı. Söğütlü Belediyesi ile Söğütlü Halk Eğitim Merkezi işbirliğince gerçekleştirilen Serdivan AVM'de düzenlenen Halk Eğitim Sergisi büyük ilgi gördü. Genç MÜSİAD Elmas ile devam dedi. Sakarya Genç MÜSİAD Genel Kurul toplantısı yapıldı ve Başkan Ahmet Zahit Elmas yeniden başkanlığa seçildi. Ve Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği Gençlik Kurulu Sakarya Şubesi'nin olağan Genel Kurulu ile üyelerin katılımlarıyla dernek hizmeti binasında gerçekleştirildi. CHP'de eğitim başarılı gidiyor. CHP Adapazarı İlçe Örgütü Genel Merkezi Parti Okulu Projesi kapsamında üye eğitimine başladı. Eğitici sertifikanın olduğu parti üyeleri tarafından verilen eğitim başlıca konularda müzik, program ve sosyal demokrasi oluşturdu. Bu konuların yanında proje çalışmaları da gerçekleştirildi. CHP'de eğitim başladı. Bulut, Türkiye'ye artık özüne dönmelidir dedi. Gazeteci Yiğit Bulut, Türkiye'nin özüne dönüş sürecinde olduğunu belirterek Türkiye'nin Avrupa Birliği'ni artık bir kenara bırakması gerektiğinin zamanının geldi ve geçmek üzere olduğunu dile getirdi. Taraklı'yı tanıtıyorlar. İkisi de Taraklı hastası. Taraklı'da bıçak bileme ustası Mevlüt Şen ve kaşık ustası Yaşar Çelik hafta sonları Şehit Mehmet Kocabıyık Parkı'nda kurdukları tezgahta hem mesleklerini icat ediyorlar hem de Taraklı'yı tanıtmaya devam ediyorlar. Sakarya Gazetesi'yle devam ediyoruz. Ceza yağdırdılar. Emniyet Genel Müdürlüğü verilerine göre ilimizde görev yapan Fahri Trafik Müfettişleri 2012 yılında 12.535 ceza yazdı. 2013 Mart ayı itibariyle cezaların 16.000 rakamına ulaştığı biliniyor. Başkan Şahin'den Atabek'e ziyaret. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, AK Parti üyesi Çiğdem Erdoğan Atabek'i evinde ziyaret etti. Bağış kumbarasını bile çaldılar. Akyazı'da Yunus Emre Mahallesi'nde iki ayrı eve girmek, bir adet laptop, 4 adet cep telefonu ve 70 TL bulunan bağış kumbarasına çalan hırsızlar yakalandı. Bugün sağanak yağış var. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yaptığı hafta sonu raporuna göre bölgemizde bugün sağanak yağış bekleniyor.
Dayanışma Der'den NATO karşıtı eyleme destek var. Taraklı'da meydana gelen trafik kazasında 4 kişi yaralandı. Karayollarının 4. kilometresinde meydana gelen kazada 4 kişi yaralandı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Yaşlı ve hastalara vergi kolaylığı var. 1-25 Mart tarihleri arasında verilmesi gereken kira geliri beyannamelerinde yaşlı, hasta ve engelli vatandaşların başvurmaları halinde vergi dairesi personeli tarafından evlerine ziyaret edilerek beyanname doldurmalarına yardımcı olunacak. Diğer haberimize devam ediyoruz. Şahmat'ta ödüller sahiplerini buldu. Şahin Okulları'nın gerçekleşen yarışması Şahmat 3 Mart 2013 Pazar günü düzenlendi. 1000'e yakın öğrencinin ter döktüğü yarışmada 4, 5, 6 ve 7. sınıf öğrencileri tüm dersler kategorilerinde birbirleriyle kıyasıya yarıştı. RT'de yeni başkan Remzi Adıyaman, Radyo, Televizyon ve İnternet Yayıncılığı Derneği'nde görev değişikliği yönetim kurulunun aldığı karar doğrultusunda yeni başkan Remzi Adıyaman oldu. Sakarya'da aylık enflasyon %0,49, Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2003 baz yılı tüketici fiyatlarının endekslediği bazı il bazında açıkladı ve Sakarya aylık enflasyonda %0,49 oldu. Özkoç, Canbes etkinliğine katıldı dedik. Tüm üyeleriyle genel kurula bekliyoruz. Sakarya Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kooperatif Başkanı Hayri Balaban önümüzdeki pazar günü yapacakları 57. Olağan Mali Genel Kurulu'nda tüm üyeleri beklediklerini ifade etti. Diğer haberimize devam ediyoruz. Önce Anaokulu'nda babamla bir gün Sakarya Işık Eğitim Kurullarına bağlı Özel Işık Önce Anaokulu çocukları babalarıyla nitelikli zaman geçirmeleri, babalarını yakından tanımaları, babalarının çocuklarına vermiş olduğu değerleri fark etmeleri için Okulumda Babamla Bir Gün projesi kapsamında baba ve çocukları bir araya getiriyor ve onlara yönelik oyuncak tasarım günü gerçekleştirdi. Tokatlılardan Metin Küçük onuruna veda yemeği, Sakarya Tokatlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği yönetimi, hemşehrileri olan ve İstanbul Üniversitesi'ne tayini çıkan Sakarya Üniversitesi eski Genel Sekreteri Metin Küçük onuruna küçük bir veda yemeği düzenledi. Doktor Ergülen'in ismi caddeye verildi. Karasu'da uzun yıllar doktorluk yapan ve 2 ay önce vefat eden Haluk Ergülen'in ismi Karasu Belediyesi'nin aldığı kararla bir caddeye verildi.
2000 memura iyi haber var. Yaklaşık 2000 memurun merakla beklediği sicil affı ve uzun yıllardır devam edilen memurlara bir derece verilmesine ilişkin düzenlemede metin yazım işlemleri tamamlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in talimatı üzerine Devlet Personel Başkanlığı konuyla ilgili bir ön çalışma gerçekleştirdi ve bu çalışmanın ardından bir metin hazırlandı. Metnin en kısa zamanda yayınlanacağı söylendi. 800 bin emeklinin beklediği haber var. SGK borcu taksitlendirmek isteyenlerin ödeyeceği faiz oranları belli oldu. Borcunu bir yılda ödemek isteyenlere %5, 18 ayda ödemek isteyenlere %7, 24 ayda ödemek isteyenlere %10, 36 ayda ödemek isteyenlere ise %15 faiz ödenecek. Diğer haberimize, diğer bir gazetemize devam ediyoruz. Sakarya Yeni Haber. Çok ayıp, çok manşetli bir haber. 32 evlerde bulunan ve yılın okulu seçilen Fevzi Çakmak İlkokulu öğrencileri Çark Deresi'ni gerçekten büyük tehlike yaşıyorlar. Çöken köprünün üzerinden öğrencileri, velileri geçiriyor. İmam Hatip Sarayı Büyükşehir Belediyesi'nin yaptırdığı İmam Hatip Okulu'nun proje görüntüleri yayınlandı. Okulun görünümü Osmanlı saraylarını andırıyor. Bir yumruk canından etti. Akyazı'da meydana gelen olayda bir kişi arasında çıkan tartışmada Mustafa F isimli vatandaş yediği yumruk sonrasında kalp krizi geçirerek olay yerinde hayatını kaybetti. 4 kişiyi dolandırdı. Söğütlü'nün Akgöl Mahallesi'nde meydana gelen olayda saat 4 sıralarında N.A. isimli şahıs 4 kişiyi dolandırdı. Dolandırıldığını fark eden kişiler polise gitti ve polis olayla ilgili soruşturmayı başlattı. Diğer haberimize devam ediyoruz. Darbeler ülkeyi tüketen bir toplum haline getirdi. AK Parti Gençlik Kolları tarafından düzenlenen 28 Şubat ve Büyük Para Programı gazeteci yazar tarafından gerçekleştirildi. Darbeler ülkeyi tüketen bir toplum haline getirildi dendi. Alemdar'dan satranca destek var. Satranç İl Temsilciliği tarafından düzenlenen turnuvaya Serdivan Belediye Başkanı Yusuf Alemdar da destek verdi. Şen Akademi ilk mezunlarını verdi. Çalışanların sürekli gelişimini hedefleyen Şen Piliç, Sakarya Üniversitesi işbirliği içinde yürüttüğü Şen Akademi eğitim programının ilk mezunlarını verdi. Törenle mezunlara diplomaları teslim edildi. Meclisten tarıma destek var dedik. İl Genel Meclisi Mart ayı toplantısında İl Özel İdaresi İl Genel Meclisi salonunda gerçekleştirilen toplantıda söz alan İl Genel Meclis Üyesi Nuri Haşmenoğlu meclise iki ayrı önerge sundu.
Akdaş Ulusal Kalite Hareketi'ne katıldı. Türkiye Kalite Derneği öncülüğünde yürütülen Ulusal Kalite Hareketi, Türkiye'nin kendi alanında öncü kuruluşların katılımı ile hızla büyüyor ve büyümeye devam edecek. Diğer haberimize devam ediyoruz. Başkan Dişli'den destek istediler. Şehit Üsteğmen Selçuk Esedoğlu Anadolu Lisesi Müdür Vekili Eray Uğurçam ve okul öğretmenleri Adapazarı Belediye Başkanı Dişli'yi ziyaret ettiler ve okuldaki görevine yeni geldiğini belirten okul müdür vekili Uğur Çam, okulun 540 öğrencisi olduğunu belirterek öğrencilerin üniversiteye girme oranlarında %70 olduğunu kaydetti ve Dişli'den bu konuyla ilgili yardım istedi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Yeni Sakarya Gazetesi ile Sangarius çıkmazı. Adapazarı Belediye Meclisi'nin dünkü toplantısında bir türlü bitirilmeyen Sangarius projesi damgasını vurdu. Başkan Süleyman Dişli tüm enerji ve mesaimi bu işe harcıyorum dedi. Artık tüketici ne yediğini bilecek. Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Bülent Tunç, kanatlı ette kırmızı et karıştırılarak ürün elde edilmesini yasaklayan Türk Gıda Ürünleri tebliğine ilişkin artık vatandaşımız %100 orijinal ürün yiyecek ve vatandaşımız artık ne yiyeceğini bilecek dedi. Diğer bir haberimize devam ediyoruz. Nehirdeki kirlilik balıkları öldürür. Barajlarda su tutulması ve yağışların yetersizliği nedeniyle Sakarya Nehri'nin su taşıdığı miktarının son yıllarda en düşük debisine düşmesi uzmanları endişelendiriyor ve nehirde bahar aylarının sanayiden 200-300 metreküp olması gereken su miktarının son günlerde 40-50 metreküp kadar azalmış olduğunu dile getirdiler ve bu kirlilik düzelmezse nehirdeki balıklar ölür dendi. Vatandaşlar bir an önce gereğinin yapılmasını istedi. Balıkçıların kabusu oldu. Kocaeli'de akaryakıt kaçakçılarına yönelik düzenlenen operasyonda ele geçirilen ve el konan gemi Karasu Yeni Mahalle suyu gömülmeye başladı ve Karasu Jandarma Komutanlığı'nın 2004 yılında Kocaeli'de akaryakıt kaçakçılığına yönelik düzenlediği operasyonda ele geçirdiği gemi olduğu öğrenildi. Destekli iş kuruldu. İstanbul ve Kocaeli'de farklı yerlerde matbaa ve reklamcılık sektöründe çalışan Eda Çakmak, iş yerini açma desteğini duyunca Sakarya'ya gelerek aldığı kurs ve desteğin ardından Lemon adını verdiği matbaa sektöründe kendi iş şirketini kurdu. Türk Ulaşım Sen Sakarya Şube Başkanı Ömür Kalkan, siyasilerin yanlış yönlendirilmesinin yerine raylı sistemlerin geçecek belediyeler olduğunu ve TÜVESAŞ'a yönlendirilmesinin gerektiğini dile getirdi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Sağlık sorunları konuşuldu. Sağlık Sen Şubesi'nin ilk divan kurulu toplantısı sendikanın genel başkan yardımcıları Mutlu Kaya ve Abdülaziz Aslan'ın katılımıyla Orman Park'ta gerçekleştirildi.
Keleş yine eleştirdi. CHP Başkanı Ecevit Keleş, Büyükşehir Yasası nedeniyle zaten çiftçilik, hayvancılık kanat geçiren çiftçimiz bir de ödemek zorunda kalacak yüksek vergilerle iyice zor duruma düşecek diyerek eleştirilerine devam etti. Diğer bir haberimize devam ediyoruz. Müteahhitler toplandı. Sakarya Müteahhitler Birliği ile firma bir araya geldi ve Tunatan tesislerinde üyeleriyle birlikte toplandılar. Yeni Gün Gazetesi ile devam ediyoruz. Üçüncü sayfa haberiyle. Köyü komple taşıyacaklar. GV Çayköy'de 1997 yılında yaşanan heyelan sonrası düşünülen köy taşıma projesi 15 yıl sonra gerçekleştiriliyor ve köyü komple taşıyacaklar. Köpek tartışması son oldu. Akyazı Dedeler Köyü'nde köpek yüzünden çıkan tartışmada bir kişi kalp krizi geçirerek olay yerinde hayatını kaybetti. Bağışları da çalmışlar. Akyazı Yunus Emre Mahallesi'nde iki ayrı girerek bir adet laptop ve 4 adet cep telefonu ve 750 TL bulunan bağış kumbarasını çalan hırsızlar yakalandılar. NATO karşıtı eyleme destek var. Sakarya Danışma Derneği İstanbul'da düzenlenen emperyalizm ve NATO karşıtı eylemi desteklediğini belirterek NATO üsleri kapatılsın, Patriot füzeleri sökülsün çağrısı yaptılar. Meclisten sağlığı araç var. İl Özel İdaresi İlçe Sağlık Müdürleri için 4 adet kombi tipi İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nde 2 adet gıda kontrol ve numune aracının satın alınacağı müjdesi verildi. Doğa Koleji'nden seminer. Doğa Koleji'nde Fatih Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanı Doçent Doktor Tolga Arıcan'ın sunumuyla gerçekleştirilen çocuk ve gençlere yönelik seminer Doğa Koleji velilerine tanıtıldı. Hendek Sakarya'da birinci AK Parti Hendek İlçe Danışma Toplantısı yoğun katılımla gerçekleştirildi ve toplantıda konuşan AK Parti Sakarya Milletvekili Şaban Dişli, ilçenin Sakarya'nın incisi olduğunu dile getirdi. Yeni Gün Spor'la devam ediyoruz. Efsane ile birlikte bir tarih çöküyor. Büyükşehir Belediyesi'nden gırtlağa kadar borcun içine düştüğü belirtilen Büyükşehir'den alınarak halka arz edildiği, sonra da kaderine terk edilen Sakaryaspor'un tarihinin en acı dönemini yaşadığı söylendi. Her şeye rağmen toparlanmalıyız. Görevine Turgutlu Spor yenilgisiyle başlayan galibiyet umudunu Fethiye Spor maçına taşıyan Sakaryaspor Başkanı Metin Doğrucan, ne pahasına olursa olsun her şeye rağmen toparlanmalıyız dedi. Güngören'e gidecekler. Fethiye maçı öncesinde takıma inanılmaz destek veren tatlılar, yemekler ve konvoylarla futbolcuların maça motive olmasını sağlayan taraftarlar Güngören deplasmanında da yine aynı duygularla takımlarını destekleyeceklerini dile getirdiler. Habertürk'le gündemi yorumlamaya devam ediyoruz. Üçüncü sayfa haberiyle.
Köpeğe çarpan tır devrildi. Muğla'nın Fethiye ilçesinde 33 yaşındaki Serkan Şambu'dan kullandığı tır aniden önüne çıkan köpeğe çarptı. Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği çakıl yüklü tır kontrolden çıkarak devrildi. Tarihi eser kaçakçıları yakalandı. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde tarihi eser kaçakçılığı yaptığı öğrenilen 3 kişi yakalandı. 260 parça tarihi eserde bir dedektör ele geçirildi. 7 bıçak darbesine 6 yıl 8 ay var. İzmit'te 15 Mart 2011'de eşi HY'yi 7 yerinden bıçaklayıp yaralayan ve tutuksuz yargılanmasına karar verilen Ferdi 6 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırıldı. Müzikle İngilizce öğretiyor. Balıkesir'in Havran ilçesinde esnaflık yapan Beytullah Yılmaz isimli vatandaş 6 yaşındaki kızı Fatma Nur'a İngilizceyi müzikle öğreterek yapıyor. Öğrencilere deprem eğitimi var. Mersin'in Merkez Toroslar Belediyesi 1-7 Mart deprem haftası dolayısıyla Arama Kurtarma Derneği ile ortaklaşa ilçedeki öğretim öğrencilerine deprem eğitim semineri düzenledi. 14 saat sonra 4'ü kazada öldü. Çorum'da Trabzon'da kız istemeye giden aile dönüş yolunda kaza geçirdi. 4 kişi olay yerinde hayatını kaybetti, 3 kişi yaralandı. Yaralıların sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Gürses için helva dağıttı. Kastamonu'da Müslüm Gürses'e benzerliğiyle dikkat çeken ve sanatçının vefatı dolayısıyla helva dağıttıran Ali Subaşı, Müslüm Gürses bizlere bıraktığı eserleriyle her zaman yaşayacak dedi. Bir kez sohbet ettim. Müslüm Gürses'e benzerliğiyle tanınan Adanalı kebapçı Muhsin Diler vefatı nedeniyle büyük üzüntü yaşadığı Gürses'le sadece bir defa sohbet etme fırsatı yakaladığını dile getirdi. Diğer haberimize devam ediyoruz ekonomiyle. Sucuk ve sosiste fiyatlar karıştı. Sucuk, salam ve sosis gibi ürünlerde kırmızı ve beyaz et karışımını yasaklayan tebliğ yürürlüğe zamla birlikte girdi. Bugünden itibaren kilogramı 40 lira altında olan sucuk 30 liranın altına sosis bulmak zorlaşacak dendi. Yunan Başbakanı bu yaz Türkleri tatile çağırdı. Türkiye'de 12 bakanı ile gelen Yunanistan Başbakanı Samaras, ülkesine gelen Türk turist sayısını arttırmak istediklerini söyledi ve yerine vize uygulamasının daha da genişletip ve kurumsallaştırılmasını istiyoruz. Türkiye'yi ve Türkleri Yunanistan'a tatile çağırdı. Diğer haberimize devam ediyoruz.
Bangladeş'te korkutan patlama. Bangladeş başkenti Dakka'da bulunan Hindistan Cumhurbaşkanı'nın katıldığı otelin dışında bomba patladı ve otelde olmadığı sırada meydana gelen patlamada can ve mal kaybı yaşanmadı. Seçim sonuçları yargıya taşıyor. Ermenistan'da 18 Şubat'taki Cumhurbaşkanlığı seçiminde ikinci olan Miras Partisi lideri seçime hile karıştırıldığı gerekçesiyle Merkez Seçim Komitesi'ni Anayasa Mahkemesi'ne şikayet edeceğini dile getirdi. Diğer haberimize devam ediyoruz. İsrail'in yaptığı otobüste ırkçılık. İsrail Batı Şeria'dan Filistinli işçilerin İsrail'in bindiği otobüslere binmesini yasakladı. İsrail'deki insan hakları örgütleri bunun adı ırkçılık diyerek karara isyan ettiler. Ailesi gün sayıyor. Amasyalı uzman çavuş Zihni Koç'un babası Veysel Koç, gün sayıyoruz. Basının, sivil toplum örgütlerinin ve siyasi partilerin bu konuya destek vermelerini canı gönülden istiyoruz. Herkes bu olaya destek verirse ülkemizde barış ve huzur olur. Analar ağlamaz diyor. Yüzyılın barışı olacak. Hadi Gizli'nin kardeşi İbrahim Halil Gizli, 8 aydır kardeşinden hiçbir haber alamadık. Bu sürecin bir an önce gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu sürecin olumlu bir şekilde sona ermesi yüzyılın barışı olacaktır dedi. Diğer haberle devam ediyoruz. İyi haber bekliyoruz. Öcalan'ın son İmralı görüşmesinde umarım en kısa zamanda evlerine ulaşırlar diyerek özgürlük işareti verdiği 8 rehinenin görüntüleri internette yayınlandı. Sağlık durumları iyi görünen rehineler süreci radyodan takip ettiklerini belirterek barış sürecinin bir anda sonuçlanması ve sevdiklerine ulaşmak istediklerini söylediler. Allah insanı yaratmaktan aciz değil ki atamız maymun olsun. Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, Talimat Çukurova Üniversitesi öğrencisi yurduna yaptığı ziyaret esnasında kendisine yumurta atma girişiminde bulunan öğrenci Emre E'yi serbest bırakıldı. Bakan ve öğrenci bir saat görüşme yaptılar. Kanı ele verdi. Aylardır Samatya'yı huzursuz eden saldırgan sonunda yakalandı. Yaşlı Ermeni kadınları hedef alan Murat Nazaryan'ı son kurbanlığın çantasındaki zarfa bulaşan kanı ele verdi. Düşmanlara meydan okuyoruz. Üniversiteli kadın üyesi bir kadın İstanbul Valiliği Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü midasına girerek AK Parti'yi uyarıyoruz, kadın düşmanlarına meydan okuyoruz yazılı afiş açtı. Grup üyesi 30 kadar kadın Fatih İlçesi Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Erdoğan Samaras'a teröristlerin isim ve resimlerini verdi. Türkiye-Yunanistan 2. Yüksek Düzeyli İşbirliği toplantısında terör kampları ve kıta sahanlığı konusu damgasını vurdu. Başbakan Erdoğan yaptığı kamptaki teröristlerin listesini ve görüntülerini Samaras'a verdi.
Hükümet olarak kararlıyız, Öcalan'ı da kararlı görüyoruz. Öcalan'ın Nevruz'da ateşkes ilan etmesi anlamlı olur diyen AK Parti Milletvekili Ensarioğlu, zaman kaybetmeden süreç devam etmeli, hükümet olarak kararlıyız, Öcalan'ı da kararlı görüyoruz açıklaması yaptı. Bence en büyük devrimci Hazreti Muhammed'dir, en büyük devrimci sevgili peygamberimizdir diyen, büyük bir değişim ve dönüşümün öncüsü oldu diyen CHP lideri Kılıçdaroğlu bu sözlerine ekledi. Hatta Avrupa, Arap dünyasındaki bu gelişmelerden esinlendi ve şimdi bir Avrupa'ya bakın bir de Arap dünyasına diye sözlerine eklemeye devam etti. En büyük teşekkür doktorlara, gerçek bir mucize yarattılar. 6 Şubat'ta açık kalp ameliyatı olan balyoz davası sanığı emekli Orgeneral Ergin Saygun taburcu edildi. Saygun, en büyük teşekkür hastaneye yapılması gerektiği kanaatindeyim. Sanırım gerçek bir mucize yarattılar dedi. Alt devre üst devre tartışması kanlı bitti. İki kişi öldü. Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'na nöbete giden iki komando er arasında çıkan alt devre üst devre tartışması ölümle sonuçlandı. İki kişi olay yerinde hayatını kaybetti. Siyah ve beyaz kuvvetler sorusu. Zirve Yayın Evi cinayetiyle ilgili dava mahkemede Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan siyah ve beyaz kuvvetlere ilişkin bilgi istendi. Özel Kuvvetler Komutanlığı mahkemeyi arayarak yazılı talebe yanıt vereceklerini bir kez daha dile getirdi. Habertürk'ü de bugün böyle yorumladık. Yarın sabah yine saat 10'da Medya Time ekranlarında görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler.